Arkadaşlar hemen bakıyorum. Büyüklükleri sırasıyla üç Newton, dört Newton, yedi Newton ve sekiz Newton olan dört kuvvet paralel kenar üzerinde gösterilmiştir. Evet, bu kuvvetlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Bakın arkadaşlar, bunları paralel. dört Newton ve sekiz Newton birbirine paralel. üç Newton ve yedi Newton birbirine paralel. Ancak ne var? Yönleri zıt değil mi? dört ve sekizin yönü zıt. üç ve yedinin yönü zıt. üç sola bakarken yedi sağa doğru bakıyor. dört yukarı doğru iken sekiz aşağı doğru bakıyor değil mi? Arkadaşlar dört, sekiz bunlar paralel doğrultular üzerinde ve zıt yönde olduğundan dolayı dört, sekiz, sekizden dördü çıkardığımız Newton tarafında ancak azalacak şekilde ne olacaktır? dört Newton olacaktır. Yani burası dört Newton'luk bir büyüklük olacak. Şöyle dört Newton'umuz kaldı. Nasıl? Yani şuradan sekizden dördü çıkardık, dört kaldı. Şuraya geldik. üç, yedi. üç, yedi sağa doğru. E ne olacak? yediden üçü çıkaracağız ve kazanan ne olacak? yedi Newton yönünde yediden üçü çıkardığımızda ne yapacak? dört Newton'luk bir büyüklük olacak. Yani bizim büyüklüğümüz şöyle dört Newton diyelim. yedi eksi üçten geldi. E, aradaki açı nedir? Bakın şurası ve şurası. Bunların arasındaki açıyı bulmak istiyorsam yapacağım şey, bak burası ne? altmış da şurası da altmış yapar. Burası doğru açı. E burası altmış da doğru açıda yüz seksenden e, altmış çıkarırsa yapacak yüz yirmi derece yapacaktır. Burası da ne yapar o zaman? yüz yirmi derece yapar. yüz yirmi derece yapar. E dört arada yüz yirmi derece var ise arkadaşlar bizim büyüklüğümüz tabii ki ne olacaktır arkadaşlar? Bunların bileşkesi kadar olacaktır. Bunların bileşkesi de arkadaşlar dört Newton kadar olur. Ceyhanlar arkadaşlar, görüşmek üzere, iyi günler.